Serenay Hanım, yine biz, yine biz, yine biz. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, sağ olun. Siz?
Güney Kore'de e, bir etkinliğe katıldınız, markanın etkinliğine. Çok konuşuldu kıyafet tarzınız, çok şıktınız.
Çok teşekkür ederim, sağ olun. Başka bir zaman konuşalım.
Podyumda adeta estirdiniz.
Bir kahve alacağım şurada.
Neler söyleyeceksiniz? Tabii.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Biz bekliyoruz sizi. <laughs> Çünkü çok bekledik.
Yok beklemeyin ya, konuşacak bir şey yok. Vallahi çok teşekkür ederim, sağ olun.
Çok az konuşsaydık efendim.
Çok kısa konuşalım.
Nasıl geçti tatiliniz?
Tamam, kahvesini alsın. Tamam, şey yapma. Serenay Hanım merhabalar. Tekrardan kahvenizi aldınız. Afiyet olsun.
Evet, sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, çok kısa geceyi sormak istiyorum.
Çok güzel geçti. Ben Güney Kore'ye ilk defa gittim.
Hı hı.
Ee, çok çok keyifliydi. Oradan da birkaç gün e, boş vaktim vardı. Ee, en yakın arkadaşımla bir Tokyo'ya gittik. Daha önce hiç görmemiştim <laughs> orayı da, aynen.
Burcu Hanım'la beraber. Evet. Nasıl geçti? Çok renkli fotoğraflar paylaştınız sosyal medya hesaplarınızdan.
Çok çok keyifliydi. Çok keyifliydi. Vallahi harikaydı. İnsanın fotoğrafçı arkadaşı olması mükemmel bir şey <laughs> gerçekten.
<laughs> Evet.
Çok yolundaydı her şey.
Hı hı.
Birazcık yorgunum, beni affedin ne olur. Çok teşekkür ederim.
Siz de bizi affedin ama e, çok kısa hemen okuduğunuz projeler var mı?
Sağ olun. Beklediğiniz için de çok teşekkür ederim.
Dizi projeleri okuyor
Aile
Yok ya, hiç acele
musunuz?
dizisi de bitti aslında.
etmiyorum. Devam edecek projeler var. E, zaten Netflix'te şimdi yayınlanacak projeler var.
Hı hı.
Henüz bir şey yapmıyorum. Birazcık duruyor.
Televizyon dizilerini takip etme fırsatı buluyor musunuz?
Yok ya.
E, Türk dizi yapımları biliyorsunuz Avrupa global anlamında da ödül alıyor sürekli.
Aile biter bitmez biraz kendimi o dünyadan uzaklaştırdım. Sağ olun.
Türk dizi yapımlarını nasıl, hani başarısını nasıl değerlendireceksiniz Serenay Hanım?
Biz şuradan bineceğiz değil mi? E, bu, bunları konuşma, ayaküstü konuşmak için bunları başka bir yerde.
Evet. <laughs>
Şu an hiç yeri değil. Sağ olun.
Çok kısa o zaman Mert Bey'le de güzel giden bir beraberliğiniz var.
Teşekkür ederim.
Ee, neler söyleyeceksiniz bu beraberlikle ilgili?
Görüşürüz. Öpüyorum sizi. Başka bir yerde görüşür konuşuruz.
Son olarak eski erkek arkadaşlarınızı sosyal medyada takipten çıkmadığınız konuşuluyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Görüşürüz. Sağ olun.
Peki e, Mert Bey'in bıyıklarını kesmesine sebep olan kişi siz misiniz Serenay Hanım? Siz mi istediniz bunu? Kendinize çok iyi bakın. Çok
Çok
Teşekkürler siz de.
teşekkürler bizi
teşekkürler.
Sağ olun.
kırmadığınız için.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.